Kâmil insanın en büyük görevlerinden birisi budur işte. Bu rızayı adeta hibbanıyla, ihvanıyla, yaranıyla paylaşır. İki kişi ilim talebinde bulunsalar, ilim öğrenmek isteseler, birisi yalnız kendisi amel etmek için, kendisi yaşamak için öğrenmek istese, ben namaz nasıl kılınır, oruç nasıl tutulur, abdest nasıl alınır, yani şeriatın adabını, zahirini güzel bileyim, bunları öğreneyim, bana yeter diye bu niyetle öğrenmek istese, diğeri de hem kendisi ben bunları öğreneyim, mükemmelen yaşayayım, hem de diğer insanları da öğreteyim. Onlar da yanlış ibadet etmekten kurtulsunlar, Allah'ı bir hakkın tanısınlar, onun marifetini bilsinler, onun emirlerini güzel bilsinler. Bu niyetle ilim öğrenmek istese, insanlığa bir faydam olsun diye ilim öğrenmek istese ve o suretle de bunlar muvaffak olsa, ikisi de ilmini öğrense, iki arkadaş da hoca olsalar, bu iki talebenin, bu iki hocanın farkı aşikar. Biri nalıncı keseri gibi hep kendine yontar, Rabbena hep bana der, öbüründen bütün insanlık istifade eder. Onun vaaz nasihatından, sohbetinden, yazdığı kitaplardan vesaire yetiştirdiği talebelerden dini mübin sürekli yaşanır halde olur. Cenab-ı Hak böyle alimlerimizden ebediyen razı olsun. Okunmasıyla elde edilen ilim, birinin yalnız kendinde kalmış, nefsinde kalmıştır. Diğeri hem kendisi bu hayırdan istifade etmiş, hem de rıza-i bari için başka kimselere de bunu öğretmiş, dağıtmıştır. Elbette bu ikincisi birincisinde eftal ve büyüktür. İşte burada iken rıza-i ilahi bulanlar, burada bulanlar kendileri gibi başkalarının da bulmalarına vesile olur. Kâmil insanın en büyük görevlerinden birisi budur işte. Bu rızayı adeta mühibbanıyla, ihvanıyla, yaranıyla paylaşır. Onları da rızaya ulaştırır. Onları da hakkın rızasına kavuşturur. Doğrusu on sekiz bin alemin devamı kıyamına bu zat-ı celil sebep ve bahis olmuştur. İşte rızayı burada bulanlar hürmetine bu kainat ayaktadır. Cenab-ı Hak onun güzellikleriyle bezenmeyi bize lütfeylesin. Şanının yüceliğini idrak edip o yüce, o yüceliğe layık kul olabilmeyi, amelde bulunabilmeyi, rızayı kazanabilmeyi, hakkı hoşnut edebilmeyi bize lütfeylesin.